Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün videomda
Bugünkü videomuzda yeni plaketimizi gösteriyoruz.
özellikle işte
Böyle işte. Ee, buradan Zeynep ve e, Aleyna'ya e, merhaba diyorum.
gidiyoruz.
Ş- e, yani bu videoyu izliyorsanız Zeynep ve Aleyna, e, bir, bir de şey diyecektik.
Ne?
Bugünkü videomuzda kurada hangi sayı çıkarsa o sayıyı alma challenge oynuyoruz.
Evet.
Ama bazılarında kötü şeyler de çıkabilir.
Tabii. Hı hı.
Annem hazırladı, değil mi anne?
Evet güzel kızım.
Ee, şimdi arkadaşlar aslında bu <laughs> plaketi e, komiklik yapmak, yapmak için getirdim.
Evet.
Ee, şu balonu ni- niye koydunuz demeyin. Çünkü ışığı kapattık, böyle yapmak istedik.
Hı hı.
Ee, şimdi bu plaketin <laughs> üstüne aslında başka bir şey yazıyordu ama biz Ece ve Melek yazdık.
Evet.
Ee, kanalımızın adını Ece ve Melek koyacağız. Bugün ilk videomuzu çekiyoruz.
Aha.
Ee, arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Hı hı. Hadi
İsterseniz
Şöyle yapsak.
ben çekeyim.
ışığınızı açabilirim.
Ben ilk alıyorum.
Hı hı. Anne ışığımızı açabilirsin.
Evet arkadaşlar. Evet. Çekiyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar, şimdi Melek başlasın.
İlk kim var?
Melek. Ay kaç taş e, şu oyunda bir e, oy, bir, bir şey var e, arkadaşlar.
Ne?
Şimdi taş kağıt makas yapıyorsunuz.
Hı hı.
E, ki e, şey e, e, kim kazanırsa e, o değiştirebiliyor arkadaşıyla.
Hı hı.
Şimdi başlayalım.
Kart, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Kestim ben. Ben yapacağım. Tamam.
Hadi.
Şimdi bir, ben benden başlıyor.
Evet.
Bakalım ne çıktı.
K üç.
Bana üç çıktı. üç nerede?
Üç burada.
Burada üç. Aa, büyük çıktı arkadaşlar.
Şimdi ben de hmm, on iki istiyorum. Hmm.
Hayır hayır bakamazsın bakamazsın.
Ne? Bakmıyorum.
Gözün kapalı seç.
Niye? Ama sen gözünü kapalı seçmedin.
Ben gözüm kapalı seçtim.
Bu.
altı.
Altı.
altının dokuzun belli değil. Ne yapalım, altı seçelim. bir, altı, altı.
A, altı.
Hayır bu altı bu. Ay, bu altı. O altıymış. Arkadaşlar göstereyim emin, emin olun diye altı.
Evet.
Biraz ters gösteriyoruz. E, ters görüyorsunuz da bir düz aslında bu.
Evet. Bu benim sayımdı.
Şimdi e, ben istersem değiştirebilirim. Sen de kalsın, sen de kalsın. Ama sen değiştiremiyorsun çünkü taş kağıt makasla ben yendim.
Hı hı. Hadi şimdi karıştıralım.
Gel.
Tamam.
Tamam. Şimdi, e, bunlar kendimizde.
Ee, en çok en çok oyuncak çıkan kazanıyor. Tamam mı? Tamam arkadaşlar. Bu ne, ne çıkıyor? yirminci çıkıyor. İstediğim çıktı.
Ha.
İstediğim çıktı.
Al. Alsana.
İstediğim çıktı.
Şimdi ben
Arkadaşlar yirmi çıktı. Bakın yirmi. Buradan böyle gözüküyor ama bizde yirmi gösteriyor.
ben şunu seçiyorum. On üç.
Kameradan öyle gösteriyor.
On üç.
on üç güzel mi? on üç de güzel.
Bu.
on üç de güzel.
Açalım. Açmak istiyorum.
Ben de hadi açalım arkadaşlar, açalım.
Evet. Evet. Ya.
Anne makas getir. Ha, makas varmış burada arkadaşlar. Durun. <clears throat> Aldım.
Ben açıyorum.
Arkadaşlar. Ben de açıyorum.
Ah. Ne çıktı? Aa, bir şey geliyor evet. Bunu.
Aa bak onu anlatayım mı şimdi? Bu çiçek süs. Bu abicimiz. <laughs> Bakar mısınız ne kadar komik yaptım arkadaşlar. Bakın.
Kime bu? Ne açacağız?
Arkadaşlar. Ee, bundan bir tane yatak yaptım.
Ben ikinci açıyorum. O zaman şöyle.
Bak Melek böyle şey oluyor. Bak böyle yatak oluyor. Baştan söyleyeyim, onlar senin değil. Be benimki nerede? Benim benim yirminci nerede?
Yirminci.
Ya yirmi nerede? Heh.
Heh. Hadi açıyorum arkadaşlar ikinciyi.
Bu bayağı zor paket de demiş annem.
Sen paketledin mi?
Yo.
Nasıl?
Hepsini annem yaptı ya.
Ha.
Bazılarını da marketten satın aldı.
Allah'ım inşallah hesap makinesidir.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Gözümü kapalı açıyorum. Ne çıktı?
Ya.
Ne çıktı? Ne çıktı bana? Aa o da işe yarar.
Hesap makinesi değil.
Bana ne çıktı? Annem ne koymuş buna? <gasps> Bu ne? Bu ne? Bu da çok güzel bir şey gibi.
Oha.
Ha.
Ece.
Ne?
Bir dakika. Bir dakika.
Aa, lip gloss çıktı. Bak lip gloss çıktı şansıma.
Aa.
Hem de dondurmalı çıktı arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok tatlı.
Ece.
Bak Melek lip gloss çıktı. O, ne yaptın? Aa, onu biliyorum.
Al. Sen yap.
Melek bak bana lip gloss çıktı. Annem bana lip gloss koymuş. Çok şanslıyım.
Sakız çiğneyim mi?
Aldıklarını buraya koyuyorsun. Ayrı ayrı.
Bir sakız çiğneyim mi?
Ay, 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 ya bana çıkmadı toy box. Neyse sıra bende. Bu on üç kimindi?
E, Ece.
on üç kimindi?
Anne. Senin de.
on üç benim miydi harbi?
Ece. Al.
üç on üç.
Al.
Teşekkür ederim.
Ay biraz sertmiş arkadaşlar. İnşallah on sekiz çıkar ya Rabbim.
İnşallah on iki çıkar mı? Allah'ım.
on beş, on beş, on beş, on bir.
Bana on iki. on iki. on iki.
on iki değil.
on iki bak.
Hı.
Bana da on iki çıktı.
Ekim'de de var.
Evet hadi. Kanka. Ben elmada ben elli on bir.
on bir çıktı. on bir ne? Hı. on bir nerede? Burada, burada. Hı.
Bunu en son açacağız bunları.
Hı hı, onları en son.
Arkadaşlar bunları en son açacağız.
Aa, bana bir sürü anahtarlık çıktı arkadaşlar. Hem de oynayan. Bakın. Bu, bu penguenli.
Bak bir de bir de şöyle var.
Bu şeyle. Böyle çok şanslıyım.
Bekle göstereyim arkadaşlar iyice.
Bak arkadaşlar.
Göstereyim onları. Şimdi şeflerimizi şuraya koyalım. Değil mi?
Arkadaşlar abartmışım herhalde.
Arkadaşlar şimdi elimi kesiyorum. Hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar normal şaka. Bak sonra böyle ya.
Arkadaşlar aslında normalde ne oluyor sen bunda?
Hı hı.
Şimdi bu geçiyor ya.
Hı hı.
Aslında şuradan geçiyor arkadaşlar.
Hı hı.
Şurası var ya, oradan geçiyor aslında.
Ama gerçeklik olsun diye buraları kesmişler.
Hı hı.
Yoksa bu şaka. Ve şimdi ne olur böyle yaparsa?
on biri bir saattir bulam ha bulmuştuk.
Hı?
Tamam.
Gösterdim ya. Aa bak buradan da denemek istiyorum.
Tamam, açıyorum. Bu. yirmi sekiz. yirmi sekiz. Plaket çıktı arkadaşlar.
Şimdi ben de on altı ben almıştım.
yirmi sekiz çıktı.
Bunu diyorum.
Ha, yirmi sekiz değilmiş bu.
Ha ben buna hiçbir şey yok.
yirmi sekiz bu çıktı. Arkadaşlar bana bu çıktı. Ne ne var içinde hiçbir fikrim yok.
Benden sekiz çıktı bana.
Sen sekizden.
sekiz ne? Hı? Bir. E bu. Abiciğim sekiz ne?
İnşallah bana bu çıkar.
Ne ki?
Komik ya. Sekiz nerede? Ha şu mu? Şu şu. Şu sekiz. Sana o çıktı.
Bak bana anahtarlık çıktı Pikachu'lu. Gelin artık bakın.
Bana ne çıktı arkadaşlar? Ay çok şanslıyım arkadaşlar. Bunu çıkartıyorsunuz. Böyle herhalde. Sonra masa, çalışma masanıza şöyle koyuyorsunuz herhalde. Şöyle arkadaşlar. Dur görmediniz böyle.
Hadi hadi sen de. Ege çok şanslı sekiz.
Acaba şimdi mi açsak? Arkadaşlar açmaya geçiyoruz.
Açmayalım ya. Sana sürpriz olsun.
Açalım açalım açalım. Hatta bir sürü biriktirelim sonra açalım.
Evet. Bunu şuraya koyalım. Ege geri. Bak bak abi.
Özel şeyleri özel şeyleri özel yere koyalım.
Ay. Hı hı.
Yeni oyun için.
Allah'ım inşallah bana, Allah'ım inşallah bana şunu şey çıkar. Ege de bunu çıkartmam istiyor.
Şu. Arkadaşlar bunları saymıyoruz. Bu numaralar olmayacak. Çünkü bu numaraları diğer oyunda kullanacağız.
Hı hı.
O yüzden yan, yanımıza koyalım. Şu ana kadar
Canım açıcı.
arkadaşlar çok güzel şeyler gözüküyor. Aynı paket mi? Aynı paket.
Evet. Zamanı çıkartamıyor. Şunu çıkartamıyor.
Hayır, onu çıkartma.
Burnuna yapıştırdım. Hı. Arkadaşlar ben çıkarttım, burnuna yapıştırdım. Bak şöyle görünüyor. İki.
Benim sıram.
Allah'ım inşallah içinden şey çıkar. Ay içinden şeker de çıkıyor.
on beş çıktı. on beş diğer oyunda oynayacağız.
Bana.
Tekrar çık çekiyorum. Bunu kaldıralım.
Ya ben. Ay ben bunu aldım.
Tamam bak. yedi çıktı.
On iki.
Melek, sakızı ağzından çıkar.
Ne? Ha. On. On iki. On iki çıktı.
Bana yedi çıktı.
Bana on iki. Bir daha çekiyorum o zaman. Değil mi?
yedi nerede? Anneciğim yedi nerede?
Beş.
yedi nerede?
Bana bir. Bir. Bu on.
Heh. Buldum, buldum yedi.
He. Bana da bu çıktı. Açayım.
Hı, açılmıyor.
Eli ben bunu açacağım valla.
Açılmıyor.
Anneme yardım istiyor. Ver açayım.
Neyse makasla açmayı da yani. Heh, bu açtım, açtım.
Eli ben aç açamıyorum. Ver makas.
Açtım.
Açayım.
Yeah. Ya bende hiç çok kötü şeyler çıktı.
Aa, bir şey diyeceğim. Bana bana ne çıktı söyleyeyim mi? Brawl Stars kartları çıktı. Güzel çıkmış ha. Neyse artık. Arkadaşlar seçiyorum. İki tane geldi. Birini bırakmak istiyorum. Büyüğünü seçtim.
Ben de sonu kesiyorum. Bunu en son açarım.
Bak bu arada ben beşi seninle değiştirmek istiyorum.
On dört. On dört. On dört.
on altı.
On dört.
on altı.
On dört.
on altıyı gördün mü?
On dört.
on altı.
Yok. On dört yok.
on altı yok.
O zaman bir tane daha çekelim. Çıktı.
O zaman kaybetti bu.
Da.
Bu da kaybetti.
Yedi. Yedi alalım.
dokuz.
Yedi var mı?
dokuz.
Yedi.
dokuz. yediyi ben aldım. Nasıl? Ben, bende yedi.
Bakayım.
yedi bak.
Bende de yedi çıktı.
Bakayım. Hayır, bu senin yapamadın. Ay bu dört.
Ha, on dört. Dört. He. Evet, ben bunu seni, sana vermek istiyorum.
Ben de dokuzu sana vermek. dokuz bende yok o yüzden. Ay dokuzu sana ver. Ay ikimizde de çıktı.
Olsun hadi.
O yüzden vermeyeceğiz. Aynı şey çıktı.
Evet. Bir daha sakız bana.
Bana da sakız.
Evet. Halam bir tane hesap makinesi çıkardı değil mi?
Allah'ım yarabbim, ikimizden birine hesap makinesi gibi.
Ya çıkmadı.
Melek gözükmüyorsun ekranda.
Ha. Evet arkadaşlar daha da gözükemedim.
Arkadaşlar Melek kendini unutmuş herhalde.
Evet.
Ekran. <laughs>
Ama yere düştü. Arkadaşlar ben hemen gelin.
Arkadaşlar her an espri yapabiliriz. Biz, biz bayağı espriciyiz çünkü. <laughs> Arkadaşlar buraya salladı buraya.
Bu ne? Ne?
Arkadaşlar video yetmezse ikinci part gelsin mi? Gelsin diyenler abone olup like atmayı unutmasın.
Elimden sakızı.
I love you. <laughs> Thanos.
Hadi sakızını çek.
Thanos. Squid Game'de kimi tutuyorsunuz? Ben Thanos'u tutuyorum.
Ben de tanesi tutuyorum.
Ah, ah acıdı, acıdı.
Ben de kendiminkini buldum. Elimden buraya koyalım ya.
Hı hı.
Hadi.
Bakalım ne çıkacak. Sana ne çıktı? Kutumdan. Bakayım. Hı. Gözümü kapatıp açacağım.
Aa bu şey yani şu telefon var ya.
Ve saat çıktı.
Telefonun sırasına tak takınıyormuş.
Meg gel biraz yaklaş ki hiç gözükmüyorsun.
Hı.
Bilezik çıktı. Çöpe atacağım. Bunu çöpe atacağım. Benim beynimi yedi bu. Makas ver, keseceğim bunu.
Hadi yine çekiyoruz.
Keseceğim. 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 Arkadaşlar kestim. Kestim.
Ben bunu diyorum arkadaşlar.
<laughs> Çöp.
on dokuz.
Yok. Annem geldi. Arkadaşlar boş verin, boş verin.
Hadi.
Siz videonuza devam edin.
dokuz.
Sen hızlıca gidiyorsun. Bana kalmadı.
Yok.
Bu on sekiz. Yok. Çöp.
İsterseniz bir mola verin, ikinci videoya geçin.
on altı.
Çöp. Niye?
Sığmazsa
Ne yapalım?
Yok.
dört bitmek üzere. dört sen almışsın. beş.
Beşi ben aldım. Beşi ben aldım.
Açabilir miyim?
Ve benim.
Hayır, sana açacağım.
Ha.
sekiz.
Yok. Ab açtım.
Arkadaşlar video yetmezse ikinci parta geçiyoruz.
Aha.
Bunun şeyi nerede Melek? Giren şeyi.
Ne?
Bunun giren şeyi nerede? Arkadaşlar bakar mısınız?
Açtım arkadaşlar.
Altıma iş.
Evet.
Korku video ee, şey anneme kış babama kışkırtma videosu gelsin diyenler yazsın yorumlara.
Hı hı.
Ee, isteyen, isteyenler de anneme kışkırtma videosu çekebilirim.
Evet. Aa, hamur.
Bir günde mele meleğe de kışkırtma çekebilirim.
Hayır, bana asla çekemezsin. Biliyorum.
Niyeymiş o?
Öyle.
Ben arkadaşlar istedi. Şaka şaka arkadaşlar, istemediğinizi biliyorum.
Jelibon.
Aha. Yeriz videonun sonlarında.
Evet. Hamur ve kırıp gördük.
Direkt açalım, boş ver diğerlerini. Çünkü numaraları bulamıyoruz ya.
Evet. Ne? Ayınca kalabak yaptı ya.
Melek bak, sen onu nasıl açtın?
Hı. Hadi arkadaşlar şimdi.
Açıl. Oh, açıldı. Hmm, dövme çıktı.
Bana da düğme çıktı değil mi?
Ya.
Bu ne ya?
Hmm. Diğer şey nerede? Diğer şu top. On, onu ver ben açayım. Biz biri sen biri ben. Bu ikimizin olsun. İki tane çıktı. Bir, biri benim. Şu benim, şu senin.
Ece.
Hamur sende de çıktı. Dövme senin olsun.
Ece ben bunu adıma koydum.
Sen aç o zaman. Ama bana ver. Aa, bana bir şey çıktı. Bu ne? Yiyecek mi?
Şeker.
Ha, lollipop çıktı.
İlk defa mı görüyorum?
Ha, ben bunu biliyorum.
Ece, iyi ki bir açayım sana vereceğim. Ya. Arkadaşlar düştü. Geri bunu sana da çıktı.
Aa, çok güzel.
Ay.
Arkadaşlar video bitmeden. Ha, ben çok güzel bir şey.
Hamur.
Bana çok güzel.
Deme.
Bak bana bir şey çıktı böyle.
Ve bunu açalım.
Belki dikkatli ol, ağzına kaçmasın.
Bak yapışan şey.
Ha.
Ama yapışmıyor benimki. Aa, azıcık yapışıyor arkadaşlar. Bakın yapışan.
Ece. Ece şimdi bunlar. Değil mi?
Arkadaşlar bitirdik. Şimdi sonuncuları açıyoruz.
Evet.
Makası verin. Makas. Hah. Şimdi
Arkadaşlar biz bunu niye en sona bıraktık demeyin. Çünkü en heyecanlı bu ya. O yüzden.
Hı hı, aynen.
Ah. Açın. Hadi makas.
Al.
Makas. Ha. Ama altına bir şey çıkıyor Ece. Ah.
Bana gel. Şunu aç. Aa, açmış.
Ece nasıl açtın?
Makas. Öyle açtım.
Ha.
Ama seninki sıkı bağlanmış. Benimki.
Ece şurayı kes. Açılır.
Dur bir dakika. <gasps> Hello Kitty. Çok tatlı ya. Arkadaşlar çok güzel şeyler çıktı. Ay iyi ki sonuncuyu açmışız. Değil mi Melek?
Evet ama ben daha açamadım.
Sana da aynısı çıkacak. Çünkü aynı fotoğraflar. Sana da aynısı çıksın. İkimiz de mutlu olalım lütfen. Birimizde biri var diye mutsuz olmayalım. Böyle bir şey çıktı. Beğenmediklerimi geçiyorum arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Bakar mısınız şuna? Çok tatlı. Bir tane şöyle bir şey. Lollipop da, bu lollipop sevmedim.
Ne? O ne?
Bakın Hello Kitty sticker.
Bu yelpini sevmedim. Bana, benim olsun.
Bakın sticker var. Daha çok şeyler var. Bulamadım. Neyse bunu geçelim arkadaşlar. Göstermeyi.
Arkadaşlar ben de açamadım. Nedense.
Arkadaşlar Melek'inki biraz sıkı bağlanmış.
He açıldı. Bana bunlar çıktı.
Aynısı çıkmış. E burada bu açılmış. Abi. E, hepsini açmışsın ama Melek.
Ne?
Niye bana bırakmadın?
Sana şu kaldı.
Ha teşekkür ederim. Şanslı güzel.
Bu ne ya?
Güzel çıkmış ha.
Arkadaşlar sana tatlışına bak.
Bana da ondan çıktı.
Tarak. Bu ne ya? Hiç tam
Melek makas.
heyecan biliyorduk.
Makas. Hello Kitty.
Şimdi arkadaşlar biz burayı düzenleyip geliyoruz. Değil mi Ege?
Hayır arkadaşlar, düzenlememize gerek yok.
Ben.
Her şeyi kenara alalım. Sonra yeni videoya başlayalım.
Hı hı. Bu arada video kapatacağız sonra.
Arkadaşlar burayı bitirelim, kapatacağız.
Hı hı.
Aslında ee, korkmayın. Ee, yeni video getireceğiz şimdi.
Evet.
Yani ikinci partı getireceğiz.
Hı hı.
Ah.
Arkadaşlar ben şunları kapatıp geliyorum. Değil mi?
Hı hı.
Ece annem kapatın dedi.
Ama
Okula, okula çok yüklenmezmiş.
arkadaşlar bay bay. Ee, video bitmek üzere, kapatıyoruz. Yani bay bay size. Bay bay. Size bay bay.
Ege.
Arkadaşlar gerçek YouTube plaketi kazanamadım mı? Siz bana abone olmuyor musunuz? Ay bana bir şeyler oluyor. Ay.
Aa.
Arkadaşlar Meleğe şaka yapıyor.
Sen niye şaka yapıyorsun?
Bilmiyorum. Bay bay. Bay.